Lingo Türkiye'de muhteşem bir bölümün ardından finaldeyiz. Orçun ve Onur yirmi bin beş yüz elli liralık bir kasayla finalist oldular. Tebrik ediyorum. Ama madem arkadaşlar hani baştan söyleyeyim, sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim. Bu kadar güzel bir şekilde finale geldiniz ya, bunu taçlandırmak yakışır.
Evet.
Biliyorsunuz sizlere yüz yirmi saniye vereceğiz ve önce dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer Orçun ve Onur dört harfli lingo kelimeyi yakalarlarsa kasalarının yarısı olan on bin iki yüz yetmiş beş liraya ulaşacaklar. Akabinde beş harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi de yakalarsak yarışmadaki kasamıza yani yirmi bin beş yüz elli liraya ulaşacaklar. Umuyorum bunları çok hızlı geçeceğiz. Çünkü sırada altı harfli lingo kelime olacak. Onu da bulduğumuz takdirde kasamızın iki katına yani kırk bir bin yüz liraya ulaşmış olacağız. Orada bir süremize bakacağız. Aramızda bir istişare edeceğiz. Çünkü ben bugün o yedi harfli süper lingo kelimeyi görmek istiyorum. Yarışmaya devam edersek de bizi o kelime bekliyor olacak. Ve onun değeri bu sezon biliyorsunuz tam olarak iki yüz bin liradır. Yarışmaya karar verip bu kelimeyi de yakalarsak Orçun ve Onur bugün bizden toplamda iki yüz kırk bir bin yüz lira kazanabilirler. Çok güzel olur.
Çok güzel.
Hak ettiğinizden gerçekten fazlası değil. Bunu hak ettik. Ama şöyle yapıyoruz tam bu anlarda. Şu final heyecanını bir kere bir kenara atalım. Bu yedi harfli süper lingo meselesini de bir kenara atalım. Biz şu dört beş altıyı oldukça süratli bulmaya çalışalım. Hep de yaptığım bir hatırlatma var. Zor kelime yok. İyi türetilmiş yardımcı kelimeler var. Ve tabii ki doğru zamanda söylenmiş bir pas meselesi var.
Evet.
Onu da aklımızın bir kenarında tutalım. Tamam. Şimdi ben Orçun ve Onur'a bol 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 şanslar dilerken
Teşekkürler.
final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Hadi buyursunlar. Yaparız. Ü ile başlar.
Ünlü. Ü N L Ü.
Hızlıca geldi ünlü. Ü.
Üzüm. Ü Z M, Ü M.
Üzüm deneyelim. Ü, Z, Ü, M.
üç yüz. Ü Ç Ü Z.
Üçüz olabilir mi? Neden olmasın?
Buradan çok korkuyorduk.
İnanılmaz korkuyorduk dörtten.
Ben de çok korkuyordum. Bizi bu arada üzüm kurtardı. O Z gelmeseydi biz onu ne yapacağımızı bilemeyebilirdik. Yakalanmadığı zaman zor görünen kelimelerden biridir üçüz. Burada hızlıca yakalamış olduk. Hatta oldukça hızlı yakalamış olduk. Ve böylece Orçun ve Onur final etabının dört harfli lingo kelimesini yakaladılar ve kasalarının yarısı olan on bin iki yüz yetmiş beş liraya ulaştılar bile. Hadi aynı şekilde devam edelim. Efendim Orçun ve Onur için final etabının beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar.
G ile başlar.
Güzel. G E G Ü Z E L.
Güzel gelsin.
Galon. G A L O N.
Galon yardım eder mi bize?
Giriş. G I R I Ş.
Hızlıca giriş denedik. Ne kaldı kullanmadığımız sesler?
Gönül. G Ö N Ü L.
Gönül bize yardım eder mi?
U.
Gönderelim mi artık? Gönderelim mi?
Pas.
Pas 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 pas.
Pas pas, bence de pas. Pas. Gugukmuş. Hadi geldi. M ile.
Masal. M A S A L.
Hızlıca geldi masal. M A S A L.
Mayıs. M A Y I S.
Mayıs bize yardım etsin. M A Y S. Çeşitlendirelim.
Mitoz. M I T O Z.
Mitoz gelsin hızlıca. Evet budur.
Motif. M O T I F.
Motif olabilir mi? Neden olmasın? Neden olmasın? Çeşitlendirelim dedim. Beni kırmadılar. İşte bundan bahsediyordum. Yani yardımcı olacak o kelimeyi mitozla beraber söyledik. Motife ulaştık. Süremiz gayet güzel. Böylece Orçun ve Onur final etabının beş harfli lingo kelimesini de yakaladılar ve yarışmadaki kasalarına yirmi bin beş yüz elli liraya ulaştılar. Süre bize stres yaptırmasın. Süremiz hiç fena değil.
Güzel.
Güzel bir şekilde türetelim. Ne yapıyorsak aynısını yapalım. Bu kelimeyi yakalayalım. Olur mu?
Tamamdır.
Tamam.
Şöyle bir nefes verdik. Rahatız efendim. Sırada Orçun ve Onur için final etabının altı harfli lingo kelimesi var. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi yapalım. T ile başlar.
Tarife. T A R I F E.
Hızlıca geldi tarife. Çok güzel.
Tutsak. T E T U T S A K.
Tutsak. T U T S A K. Tutsak gelsin.
Tasarı. T A S A R I.
Tasarı. Hemen geldi tasarı.
Geç. Geç pas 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 pas.
Pas, pas, pas. Tamam güzel. Süre gitmedi fazla. Hadi geliyor yeni kelimemiz. Ö.
Özenim. Ö Z E N I M.
Ö Z N I M. Özenim var mı? Sorun yok. Sorun yok. Hadi gelir. Ah çok da yakınmış. Ayla.
Abaküs. A B A K Ü S.
Hadi gelsin abaküs.
Atölye. A T A L Y Ö. At A.
A T Ö L. Ha. Ah.
Hadi geliyor yeni kelime. G ile.
Gergin. G E R G I N.
Hızlıca gelsin. Gergin. G R G I N. Gergin gelsin.
Gömlek. G Ö M L E K.
Gömleği gördük. Hadi gelsin gömlek. Çok güzel.
Gözlük. G Ö Z L Ü K.
Gözlük olabilir mi? Neden olmasın?
Atölyeyi nasıl kodladın ya?
Atölye.
Ya <laughs> atölye falan dedim herhalde.
Atölye diye.
Heyecan işte.
Ben hani atölyeden sonra atölye Orçun'a şöyle bir bakışım oldu.
A, a, bende de <laughs> bende de yok.
O...
İşin kötüsü ananası da bulurmuşuz. Orada bir acele etmekten bulamadık.
Evet.
Evet. Abaküs yine iyi doğurdu ama olsun.
Şimdi. <laughs> Gerçekten tam da bugünün yarışması. Şu an terledim arkadaşlar. Şimdi Orçun ve Onur final etabının altı harfli lingo kelimesini de bin bir zorlukla, bin bir mücadeleyle yakaladılar. Ve yarışmadaki kasalarının iki katı olan kırk bir bin yüz liraya ulaştılar.
Gidelim. Oynayalım.
Ne kadar süremiz kaldı gördük mü?
on altı mı on beş mi öyle?
on beş.
on beş.
Gidilir.
Ya hedef yirmi idi aslında. yirminin üzerinde her şey okeydik ama bir ara gaza geldik. Ya on saniye bile hiç değilse iki kelime belki söyleyebiliriz dedik ama on beş.
Şimdi sesli düşünelim. Biz bizeyiz.
Evet.
İki veyahut hızlı kodlayacağız. Ben de zaten o kodlamaları biliyorsunuz. Hızlandıracağım. Üç denememiz olur. Bazen yedi harfli kelimelerde böyle bir şansımız var. Seçenekler azaldığı için işimiz bazen daha kolaylaşıyor. Ama on beş saniyemiz var. Şimdi ben size güvendiğim için ortada bir yerdeyim enteresan şekilde. Yoksa on beş, arkadaşlar on beş çok iyi bir süre değil.
Değil.
Değil değil.
Değil.
Bakın otuz olsaydı yine tabii hadi yarışalım demezdim ama derdim ki fena değil falan süremiz. on beşin de öyle bir handikapı var. Enteresan bir an. Siz bir aranızda buyurun istişare edin. Sonra ben de devreye gireyim.
Ne diyor?
Yani daha fazla yarışmış olalım ya. Görelim. Yani şansımızı deneyelim.
Okey. Sonuna kadar devam.
Devam.
on beş saniye daha devam.
O cevabı galiba ben de duydum şu an ama sormam lazım. Belki ben sorarken vazgeçerler bilmiyorum. <laughs> Ama umarım vazgeçmezler. Orçun ve Onur. Şu ana kadar geldiğimiz kasanın üstüne artı iki yüz bin lira getirme ihtimali olan ama bu on beş saniyede kelimeyi yakalayamazsak kazandığımız her şeyi kaybetme riskinde barındıran yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Ee, edelim diyoruz.
Edelim.
Ediyoruz efendim. Bir moral alkışı. Evlerden de bekliyorum o alkışı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Bazen şuna da bakmak gerekiyor. Ya bunu kaybettik ama biz bunu idare ederiz diyebilmek de önemli. Ama gerçekten şurada bir tarih yazma şansımız var. O kadar gönülden istiyorum ki şu anda gerçekten ödülünde değilim. Bu tarihi yazalım. Bence evlerinizde sizler de onlara destek veriyorsunuz. Bugün çok gerçekten muhteşem bir yarışma oldu. Finalini de umarım bağlarız. Bir kere daha bol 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 şanslar diliyorum. Elimden gelen her şekilde kodlamaları hızlandırmaya çalışacağım.
Teşekkürler.
Türetelim ama yine de görmeye de dikkat edelim. Hangi harfler çıkmış? Çok acele de işimize yaramayabilir. Size güveniyorum.
Görelim.
Hadi.
Heyecanlı bir andayız. Orçun ve Onur için final etabının yedi harfli süper lingo kelimesini getiriyorum ekrana.
Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi yapalım. Kelimemizin ilk harfi. S.
Sermaye. S E R M A Y.
Hızlıca gelsin sermaye. Sermaye gelsin. Sakin gelir. Gelsin.
Sandalye. Pas pas pas.
Sandalye gelsin.
S A N N D A L Y.
Sandalye. Pas geldi. Güzel. Hadi gelir kelime. Kelime gelir. Sakin kelime gelir. Ve
Vanilya. V A N E L Y A.
bir tane daha duyayım. Bir tane daha duyayım.
Verdi. Veranda.
Vesaire.
Olsun ya.
Yarıştık, güzeldi.
Biz burayı görmek istiyorduk.
Kelimeler zormuş.
<laughs> Yarışmamızın birkaç güzel klişesinden biri de yerine geldi. otuz saniye yetermiş ya. Ona üzülüyorum.
otuz saniye yetermiş.
Ama ben öncelikle şunu söyleyeceğim.
Olmaz.
Günü şampiyon bitirdiniz doğru. Bence e, şu anda seyircilerimizin de gönlünde bir yer edindiniz. O yüzden bir şey ödül kazanamasak da ben sizi kocaman tebrik ediyorum, kocaman alkışlıyorum. Şu heyecanı bana da yaşattığınız için teşekkür ederim bir de.
Biz teşekkür ederiz.
Enteresandı.
Biz teşekkür ederiz.
Onur, neler söyleyeceğiz?
Yani dediğim gibi biz sonuna kadar yarışmayı çok istiyorduk. Çocuklarımıza güzel bir anı olsun, bizim için güzel bir heyecan olsun. Ödül de alabilsek mutlu olurduk. Ama dedi, yani biz on beş saniye iddialıydı.
Çok.
iki üç kelime türetebiliriz dedik ki neredeyse dört tane bile söyledik.
Ee, dört taneye yakın kelime türettik. Evet.
Ee, ama olmadı. E, şansımız değilmiş. Yine de çok teşekkür ederiz. Ben çok keyif aldım. Ee, çok sağ olun çağırdığınız için.
Vallahi ne demek, ben de çok keyif aldım Orçun.
Güzel bir deneyimdi. Öncelikle ekip arkadaşlarınıza çok teşekkür ederim. Çok iyi ilgilendiler. Ee, anı biriktirmeye gelmiştik zaten. Buradan finali son yedi harfli lingo kelimeyi de görmeden gitmek zaten bize yakışmazdı. Ee, Onur da ben de bu anlamda e, hırslı olduğumuzu, yarışmacı kişiliğimizi zaten oyun e, ilk etaplarda göstermiştik. E, kazanamamak tabii ki üzdü. Ama e, güzel bir deneyim oldu. Sizi tanıdık. E, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Vallahi ben teşekkür ederim.